Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomda size çelik kapının orta göbeği nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Gerekli malzemelerimiz nedir? Bir tane yıldız tornavida, bir de kapının anahtarı. Şimdi kapının anahtarını takıyoruz. Taktıktan sonra kapıyı açıp şu vidayı. Şimdi burada bir sürü vida var. Ee, bize lazım olan şu vida. Alt göbeği değiştirmek için. Bu vidayı söküp şu şekilde şu ayarda hafif sağa doğru büküp hafif çapraz bıraktığımızda çıkıyor. Şu dilin, şuradaki dilin şöyle göstereyim. Şu normalde anahtarımız böyle durduğu için buradaki dile takılıyor. Diğer taraftan çıkıyor dil. Şöyle. O dile takılıyor. O dili nasıl ortalıyoruz? Anahtarımızı hafif sağa doğru yatırınca şurayla düz bir hale geliyor. Düz olunca da hem takılıp hem sökülüyor. Takarken de yine aynı şekilde şöyle. Bu arada oğlum da bana yardım ediyor. <laughs> Şu şekilde işimiz bitmiş oluyor. Yani bu buraya değiştirdikten sonra yeni göbeğe takmış oluyorsunuz. Sonra da orta vidayı Vidala, vidalamaya başlıyoruz. Şimdi bunun şeyi e, genelde kiracılar ev değiştirince kapı göbeğini değiştirmek istiyor. E, kendilerinin sabit kilitleri oluyor. Benim de öyle. Bu mesela bu üstünde taktığım kilit benim kendi kilidim. Taşınırken bu kilidi sökeceğim. E, geldiğimde üstünde olan kilidi tekrar takacağım. E, gideceğim bir sonraki eve tekrar bu kilidi e, göbeğe değiştireceğim yani. Amacımız buydu. Buradaki e, çelik kapı göbeğini değiştirmedeki amacımız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.